Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sürekli item atan bölümdeyiz. Evet, tüm minyonlar ve canavarlar item atacaktır burada. Bu bizim için güzel bir şey. Hemen Caitlyn'imizi aldık, başladık hocam direkt oyuna. Caitlyn erken oyunda bayağı güzel oluyor çünkü.
Evet hocam, buradan ne atıyor? Bir tane ene atıyor, bir tane sona atıyor. Şunları satalım. Jarvan'ımızı alalım. Bir tane de Mordekaiser satalım. Rakan verdi, gayet güzel hocam. Hemen Rakan'ı ortaya koyarız. Bu el gayet güzel geliyor. Evet hocam, buradan ne atacak? Hep şey attı. Bizim hiçbir işimize yaramıyor bunlar. Bu da yaramaz, bu da yaramaz, bu da yaramaz. Ama Jarvanlar işimizi görür. Hop level alalım. Şu Jarvan'ı koyalım. 9 paraya çıktık. Yani o Kassadin de verdi. Çok güzel ya. Bugün oyun akıyor ha. Gırla. Güzel güzel. Hocam bakıyoruz. Hop burada bir arkadaşımız Zaya'yı iki pardon. Kha'Zix'ini ikilemiş. Kha'Zix'ine Serap vermiş. Üstüne bir de eş bulmuş. Tüh. Onun Kha'Zix'i bizden önce ulti attı. Bu bize bayağı bir kötü oldu. Bizim Jarvan'ımız onu alır mı hiç sanmıyorum. Evet, bizim ulti attı ama bir işe yaramayacaktır. Çünkü Kha'Zix'ine hem Serap hem tek kılıcı vermiş. Yani bu arkadaşımız Kha'Zix gideceğini o kadar belli ediyor ki diyor ki beni salın. Şimdi ben bir kumar oynamak istiyorum ve buna bu item'ı veriyorum. Ne verirse versin. Şunu şuraya koyalım. Bu burada sabit olarak kalacak. Ne verirse versin bakalım hocam. Oyun durumuna göre zaten bir şeyler verir. Umarım ki güzel itemler verir. Hocam burayı alabilir miyiz diye bakıyorum. Ulan şu eşi bir biz mi bulamıyoruz? Ben anlamıyorum ha. Ben de erken oyunda eş koymak istiyorum bir kez bile olsun. Bir ben bulamıyorum şu eşi erken oyunda ya. Hocam şuradan hemen Jarvan'ımızı alalım. Hop şöyle levelimizi alalım. Kassadin'imizi koyalım. Mis ya, tamamdır ya bu oyun bizim.
Evet hocam, bu arkadaşımız ne yapmış bakıyoruz. İki tane yıldız muhafızı, bir tane Leona vesaire vesaire bir şeyler koymuş. Ama bu onun için kötü olmuş. Ama Zoe'yi erkenden 3 diyebilecek. Tabii ki bu onun için iyi bir şey. Şimdi bizim buradan eşi almamız lazım. Eş bize kalır mı bilmiyorum. Eş alamazsam şu Syndora'daki canı alayım. Eş kalmayacaktır biliyorum. Zırhımız var. Yetenek gücü alsak da olurmuştu da. Ne alalım? Syndora'daki dev kemeri alalım. Hocam şu Syndora'yı satalım. Red'i kime yapabiliriz diye düşünüyorum. Rakan Red'i güzel dağıtır hocam. Evet hocam. Bu arkadaşımız kim, bunu aldık herhalde ya. Barsaçk. Bershka.
Evet hocam, Tears of Duck'la kapışıyoruz. Bakalım bu arkadaş bak Rakan'ı ikilemiş. Biz daha bir tane bile Rakan bulmuşken. Bir tane bulabildik biz daha Rakan. Ama o arkadaşımız Rakan'ı ikilemiş, Zaya'sını ikilemiş. Biz daha bir tane Zaya bulabildik. Ya bilmiyorum, oyun trajikomik geliyor bana birazcık. Hocam şen severiz, şen alırız. Evet, bakalım bize buradan ne itemlar atıyor. Bir tane zırh atıyor, bir tane yetenek gücü, yani bize bir Morello daha veriyor. Evet, bir Morello'muz daha var. Hemen Jarvan'a bir tane demir solar veriyoruz hocam. Şuradan 1, 2, 3 level basıyoruz. Hemen bunu böyle koyuyoruz. 2 zaman bükücü hemen açılıyor hocam. Temiz oyun. Evet, Şirin Baba ile kapışıyoruz. Bu birinci olan arkadaşımız da. Alabileceğiz mi ki acaba biz bunu? Bakalım o mu bizim serimizi bozacak, biz mi onun serisini bozacağız? Biz onunkini bozduk hocam. Evet, biz onun serisini bay bay deyip elveda ettik onun serisine. Evet hocam, bir tane daha copy pastemizle karşılaşıyoruz herhalde. Bizim kasetine bakar mısın? Eşten ne kadar küçük duruyor köşeye gidince. Bu şey gibi illüzyon numaraları var ya. Aynı onun gibi bakar. <laughs> Yemin ediyorum illüzyon gösterisi gibi. Onun yanına gitti, küçücük görünüyor. Normalde kasetin kocaman lanet bir şey yani. Harbi kocaman yani. Küçük değil. Bunu aldık herhalde ya, aldık aldık. Jarvan verdi. 2 tane Caitlyn verdi. Alırız. Bir levele basalım. Bir kere aratalım. Hop şu Jarvanlar, hop şu Caitlyn'ler. Çok güzel ha. Baya güzel. Şimdi buranın her şeyinden item attığı için bizim Neeko bulmamız da yüksek olasılık. Neeko bulursak direkt Jarvan'ı, Varvan'ı vesaireyi birkaç ay sonra level 7'de veya 8'de üçleyebiliriz. Tabi bakarız, ilk önce bir ararız verirse. Oo, Kassadin bir ulti attı. Herkes dona kaldı hocam. Bakar mısın? Kim alacak şimdi? Ben çok merak ediyorum şuraya. Yo, biz aldık herhalde. Oo. Bizim Caitlyn'i öldüremediler. Kassadin'in ultisi sayesinde. Bu Çagala da herhalde evet şeydi. Win serisi vardı. Onun da win serisi bozuldu. Abi ben şuradan bir eş istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum. Şu eşi salın artık da.
Yani eşi bir bırakın. Hem de saldırı hızlı eş, speedli eş. Ne kadar çok severim biliyor musun? Salın şu eşi. Bak şunlardan ikisi eşe koşacak gibi duruyorlar ama. Evet, dediğim gibi Çakala'da eş var mıydı? Yok. Saldırı hızı için aldı. Zayasına verecek. Zayasını taşıyıcı olarak seçmiş herhalde. Tamam, biz de kritik eldivenli Lux'u alırız. Olur hocam, bize fark yapmaz. Shen verdi. Kassadin verdi. Aratalım birazcık. Biz de fazla geri kalmayalım çünkü milletten. El alem. Sonra el alem bize ne der? Rakan verdi. Şunu satalım, arayalım. Bir kere daha arayalım. Tamam, burada durabiliriz artık hocam. Oo, Fiori 3'ü var. Kardeşim sen ne yaptın? Fiori 3 ne demektir ya? Helal olsun. Fiori 3 hafife alınmaz. Fiori 3'e bir de bayağı bir item basmış. Şey vermiş. Uzaktan menzil vermiş. 2 tane saldırı hızı. Oo, Shen'i kesemedik lan. Ulan lanet gelsin. Sırf Shen'i kesemedik diye kaybettik ha. Shen ulti açıyor, her şeyden sıyrılıyor ya. Sırf o yüzden kaybettik. Lanet olsun ya. Neyse, şimdi ne yapabiliriz diye bakıyorum da aratmak da istemiyorum daha fazla. Çok arattık çünkü. Evet hocam, yine aynı adam. Biz niye aynı adamla 3-4 kere kapışıyoruz? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an ha. Bakar mısın, aynı adamla sürekli kapışıp kapışıp duruyoruz gibime geliyor bana. Biz bu adamla az önce 2 defa daha kapıştık diye hatırlıyorum sanki. Allah Allah. Alacak mı bu adam şimdi bizi? İmkanı yok hocam. Şimdi şuradan Shen'i alalım hocam. Shen de 2 oldu. Bak bu güzel. Şimdi bakalım hocam bize buradan ne attı? Bir tane dev kemer, bir tane yetenek gücü, saldırı hızı, tek kılıcı. Şuradan ne atmış? Şunu kaçırmayalım. Buradan da dev kemeri attı. Bir kere aratalım bakalım bir şey veriyor mu? Vermedi. Şimdi Gunzo'nun hiddetini kime verebiliriz bilmiyorum ama bir tane Ebedi Zaya'ya gider. Al bakalım bir tane Ebedi'yi. Bir tane Karayel Şen'e gider. Z robotunu Jarvan'a verebiliriz. Çünkü birazdan Jarvan 3. seviye olacaktır. Şu yetenek gücünü de buna verelim. Bir tane de Morello veririz Rakan'a. Bizim için OP olur hocam. Birazdan da artık artan paralarımızla level basarız. Bir tık herkesten ileriye geçmiş oluruz. Yalnız hocam yani bir tane Dari yapayım. Dari'ye bütün itemleri vereyim. Dari taşısın maşısın. Ne oluyor amına? Ha, Dari mi taşıyacak senin full oyun boyu? Hey gidey.
Hocam şimdi burada level basmak mantıklı ama bizim daha karakterlerimizin hiçbiri oturmadı diyecektim ki eş bulduk. Yani burada level basıp eşi şöyle koyup diğer eşi de alabiliriz. Ve böylelikle 4 semavi en sonunda çıkmış oluruz. Ve bu bizi gayet mutlu eder. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Kasedin alabiliriz. Ama şu anlık bir tane daha kasedin vardı. Keşke kaçırmasa mıydık diye düşünüyorum şu an. Neyse bakalım, kader kısmet her şey. Oo, Zaya üçlemiş ha. Oo, helal olsun. Ben de diyorum ki biz neden Zaya bulamıyoruz hocam? Bizim çünkü Zaya bulmamız lazım. Sabahtan beri biz Zaya arıyoruz. Daha Zaya'mız bizim 1 level. Çok saçma. Bizim Zaya'mız 1 level, adamın Zaya'sı 3 level. Hocam uzun aramalar sonucunda bir tane rakam bulabildik sonunda. Hocam burayı da alırız diye tahmin ediyorum. Bize hiç sıkıntı çıkarmadan. Çünkü şu anda cidden bütün herkesten üstünüz. Şu anda bizim bu kompumuzu alabilecek hiçbir delikanlı yok. Bir de biz buraya bir tane Iriel bulduğumuz zaman var ya, delik deşik ederiz. Alayını doğrar geçeriz hocam. Hocam bir tane spatula var. Biz alamayız ama bize salarlarsa güzel olur. Bari Wukong'u alayım. Ne yapayım? Alır satarız. Diyecektim ki alabildik mi? Yok, adam aldı. Zaya'ya Zinzavi alalım bari. Zaya diyorum ya. Zaya'ya kafam takıldı. Bir tane bile Zaya bulamadık. Şaka gibi oyun oynuyoruz şu an ha. Yani nedense bir tane Zaya bulamıyoruz. Demir sopa bir daha vermeye gerek yok. Tamam. Bundan sonrası artık gold yeme, faiz yeme, başka hiçbir şey değil. Hocam burayı alabilir miyiz bilmiyorum ama bu adam birazcık hardcore gibi geldi bana nedense. Baya sert gibi geldi bu adam bana ama bilmiyorum, bakalım. Donmuş yürekli Wukong ona baya bir avantaj sağladı. Alamayız diye tahmin ediyorum hocam ya. Alırsak da helal olsun yani. Bu kadar geriye düşmüşken buradan imkanımız yok almaya. Adamın donmuş yürekli Wukong'u iş yaptı ya. Vallahi Wukong'a iş yaptırdı adam. Aramayacağım, etmeyeceğim. Gerek yok. Ama Iriel da bulmak istiyorum bir tane. Eş buldum, güzel. Iriel tatlım gel bize. Iriel. Abi çok da harcıyoruz ya parayı. Deli gibi tam şeydeyiz böyle. Faiz yeme durumundayız derken Iriel buldum. Tamam, artık level alma vakti. Şu kasetini satalım. Kasetimiz zaten 2 level. Onu 3 level falan yapmaya gerek yok hiç. Tamam, yapınca güzel oluyor ama bizim için şu anda gerekli. Bizim için önemli olan şu anda bu durumda level almak. Başka hiçbir şey değil. Level alıp Iriel'ı koyarsak kompumuz tamamlanmış olur. Bu da bize bayağı bir yeteri kadar olur. Bu arkadaşı eledik herhalde diye tahmin ediyorum.
Evet, eledik arkadaşımıza elveda ediyoruz adadan. Eş verdi, alalım hocam. Şimdi buradan yine bize güzel itemlar atarsa bir tane şey istiyorum işin açıkçası. Bir kasırga istiyorum yani. Bir kasırga veya bir mızrak yapmak istiyorum şu eşe. Bir de hocam bizim niye hala Zaya'mız birinci seviye yani? Bu kadar saçma bir olay olamaz ya. Şu elenenlerde yok muydu Xayah havuza düşsün? Herhalde yoktu. Olsaydı düşerdi diye tahmin ediyorum. Gerçi aramıyoruz ki. Oh, deli para verdi yemin ediyorum. Bakalım bu para mı spatula mı? Bu da paraymış. Bir tane de Neko verdi hocam. Neko'yu şimdi kullanmak istemiyorum. Birazcık arayayım. Belki verir. Acele etmeyelim diyecektim ki verdi. Ha, şimdi Neko'yu Caitlyn'e kullanabiliriz hocam. O yüzden hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü tek sadece Jarvan'ı vermiş olsaydı kullanamazdık. Şu Rakan'ı da alalım elimize hemen. Hocam burayı rahatlıkla alırız zaten. Hiç sıkıntımız olmaması lazım. Yani alamamamız imkansız gibi bir şey, anladın mı? Elimizde olan parayı levele basalım faizine. Hocam burayı alır mıyız? Adam bu çok zorlar gibime geliyor bize ama neden öyle geliyor bilmiyorum. Evet, yine şeyle. Tek yenildiğimiz arkadaşa geldik. Donmuş yürekli şey Wukong. Evet. En zorlandığımız arkadaş bizim bu donmuş yürekli Wukong. Başka hiç kimse de bu kadar zorlanmıyoruz. Zaya'sı falan var ya ebediyle, herhalde ondan. Bir de Gunzo'nun hiddeti vermiş Zaya'ya. Full ilave saldırı hızı alıyor. Evet. Level alalım ya. Tamam, çok para yedik. Yeter bence bu kadar. Aratalım bakalım. Belki Iriel verildi. Iriel'ı üçleriz diye umut ediyorum. Nerede bizde o şans? Yok, vermiyor. Iriel vermiyor. Yani bir şey veriyorsa bir şeyden kısıyor oyun bizim için. Sanki diyor ki bize belli bir yerde durman lazım. Ama durmak istemiyoruz hocam yani. Üçleyelim bırak yani. Anasını satayım hala Xayah vermedi ya. Şaka gibi oyun oynuyoruz. Yemin ediyorum başka hiçbir şey değil yani. Lan Xayah birinci seviye karakter versen ne olacak? Vermesen ne olacak? Gerçi bizim şeyimiz Jarvan'ımız deli gibi tanklıyor şu anda. Diken yelek falan verdik ya. Hani Xayah'sı üçmüş müçmüş hiç fark etmiyor. Şunu elesek Bu eğlense Jarva Zayaları havuza düşse bizim için yetecek. Ama yok hocam, yok. Nerede? Şu ebediyi veya koruyucu meleği bir şey istiyorum yani ben bundan. Ebediyi de alsam olur. Şeye veririm. Iriel'a veririm ebediyi. Dev katili de olur diyeceğim ama herkes seçti galiba. Herkes seçimini yaptı. Tamam, biz şu ebediyi alalım hocam. Direkt Iriel'a veririz. Iriel'ımız ebedili Iriel olmuş olur. Bizim için de bunun büyük bir avantajı olur hocam. Yani şimdi hafife alınır bir avantaj olmaz. Evet, şimdi şu Morde'yi satalım. Ebedi'yi alalım, sana verelim tatlım. Birazcık arıyorum. Iriel için arıyorum sadece. Vermiyor. Tamam, bundan sonra da aha şuraya yazıyorum. Daha da aramam. Oo, bu arkadaş GP falan ikilemiş. Bak bu arkadaşımız bizim için büyük sıkıntı. Bir de GP'ye 2 tane güçlendirme almış. Kalkan artı daha fazla alan almış herhalde. Bu arkadaş birinci mi acaba? Öyle görünüyor şu anda. Bu arkadaş birincidir diye tahmin ediyorum. Evet, bu 4 uzay korsanı giden arkadaşımız herhalde. Bakayım. Evet evet. Full itemları bulmuş yerden spatuladır, nekodur vesairedir. Bakar mısın? Deli gibi item, her şeyine item vermiş. Zor olanı başarmış kardeşim. Ben cidden tebrik ediyorum. Aha! Zayaları havuza düşürdü. Hani Zaya'yı biz niye hala bulamıyoruz hocam? Adam Zayaları havuza düşürdü da. Hadi ver Zaya. Ya abi bu seviyede <laughs> birinci level Zaya ile kapışıyorum ya. Of, çok kötü oldu bu bizim için ya. Ben onun Zayalarını buluruz diye umut ettim. Ama nerede? Bizde o şans olacak da biz şurada daha birinci seviye kalacağız he bu Zayalarla. Şu Zaya'mızı iki yapsak var ya, biz bunların hepsini tokatlar alırız biliyor musun? Oyun verirsek ben namerdim. Bakar mısın? Bak bak bak, vurduğumuz hasara bak bak. Sırf Zaya'sı ebedili diye. Anasını avradını be. Alam be. Ne veriyor buradan? Bunu kime verebiliriz? Bakalım. Titan'ın azmini Shen'e verebiliriz. Z robotunu Caitlyn'e mi versek? Caitlyn'e veremeyiz ama gerçi doğru, özür dilerim. Shen'e veririz. Can doldurmayı da Shen'e veririz. Zaten full savunma itemları attı. Yok, can doldurmayı Rakan'a verebiliriz. Evet evet. Can doldurmayı Rakan'a verebiliriz hocam. 2 item. 3. item'ı da at. Hadi öl de git de. Tamam. Şimdi Titan'ın azmini Shen'e veriyoruz hocam. Z robotunu da Shen'e veriyoruz.
Zerot'unu. Evet. Can doldurmayı kime verebiliriz? Iriel mı Rakan mı? Rakan. Evet. Arıyoruz hocam. Iriel arıyoruz. Iriel arıyoruz. Iriel arıyoruz. Yok. Iriel istediğimiz için vermiyor oyun bize. Ayrıl son istesek vermez ama veriyor işte. Oyunun bize ufak tefek cilveleri. Bu arkadaş zaten birinci. Ben bu arkadaşı şimdiden tebrik ediyorum hocam. Bizim almamız imkansız o arkadaş yani hocam. Çünkü GP'si çok fazla. Hem artı saldırı şeyi almış, artı kalkan almış. Almamız imkansız. Bu arkadaşımız ne itemlar aldı acaba da bu kadar çok hasar vurabiliyor bize. Evet. 18 canımız kaldı hocam. Bizim bu arkadaşı elememiz lazım. Bu elendi mi bakalım? Yok. 2 can 0 can elendi. Bu arkadaşa veda ettik adadan. Bir tane Iriel bulduk. MF veriyor ama MF'yi hiçbir işimize yaramaz. Şunları satalım. Bakalım Iriel arayalım. Iriel, Iriel, Iriel. Neredesin tatlı Iriel? Sat kasetini. Sat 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 dedik, Iriel geldi. Lanet gelsin sana be. Şu civayı da şuna verelim. Şimdi Zaya'yı satıp diğer ebediyi ona versek. GP 3 level yapardı. GP3 her türlü yapardı kanka. Yani çünkü sende bu şans olduktan sonra GP3'ü de yaparsın. GP'nin içinden de geçersin hocam sen. Ha, hak getire yani. Seni şu an yenebilecek delikanlı ben tanımıyorum şu anda. Şu oyunda yenebilecek delikanlı yok bu arkadaşı hocam. Evet, ikinci olduk. Birinci oldu. Şimdiden herkesi tebrik ederim hocam. Zevkli bir maçtı. Benim çok hoşuma gitti. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz.